Azize ile biz nikah kıydık. Bundan böyle benim zevcem. Ve sen artık bu eve girmen caiz değildir.
Sen ne diyorsun Tevfik?
Çık evimden.
Seni ikaz etmiştim.
Çık evimden.
Cevdet yapma bir de. Cevdet!
Seni ikaz ettim!
Tek gayesi bizi korumak Tevfik'in.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun Azize?
Tevfik'in tek gayesi bize sahip çıkmak. Niye anlamıyorsun?
Ne diyorsunuz siz?
Nikahlandık biz, bitti. Bitti artık. Bizimle artık bir alakan kalmadı.
Anne? Sen büyük bir hata yaptın Tevfik. Sen çok büyük bir hata yaptın. Hata yaptınız Azize. Bu nikahı kıymayacaktınız.